Allah zatı için yapılan hiçbir şeyi zayi etmez. Adem Aleyhisselam yeryüzüne indirildiğinde bunun haberini alan ceylan onu ziyarete gitmek ister. Diğer hayvanları da davet eder. Der ki o Allah'ın peygamberidir. O Allah'ı gördü. Ben onu ziyarete gideceğim der. Diğer hayvanlar bu davete icabet etmez. Ceylan ziyaret eder, döndüğünde bir bakarlar ki ceylanın gözleri o kadar güzelleşmiş ki bakmaya kıyamaz. İşte Allah'ın peygamberleri yeryüzünde Allah'ın nurunu yaydılar. Onlara bakan gözler de güzelleşti. Allah ceylanın adımlarını da zayi etmedi. Biliyorsunuz miski amber diye bir koku var. İşte o koku ceylanın ayaklarından çıkartılır. Bu değişimi gören hayvanlar da gidip Adem Aleyhisselam'ı ziyarete gittiler. Ama döndüklerinde hiçbir değişiklik yoktu. Neden? Çünkü ceylan gibi gözlerimiz güzelleşsin, ayaklarımızdan güzel koku çıksın diye gittiler. Allah için gitmediler. O yüzden hiçbir değişiklik olmadı. Yeryüzünde Allah'ın dostları da peygamberlerin varisleridir. Onlar da Allah'ın nurunu yayarlar. İşte Allah için biz de onları ziyarete gidersek maddi manevi değişiriz. Allah bu ziyaretimizi zayi etmez inşallah.